İkinci silindir kapağımızı söküyoruz. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Öbürü mokok olmuş. Bakalım buna ne olmuş usta. Ali usta ne olmuş sence? Tahmin et.
Ben söyleyeyim.
Sen söyle usta. Sen söyleyince sert söylüyorsun, kalsın. Sen bence hiç sesini çıkarma.
Boş girmiş.
Kuş girmiş. Bakalım ne olmuş. Kaldırıyor mu? Hazır. Tava tava tava.
Tamam koymadan hep bu sefer yok.
Direkt masaya götür hacı abi. Ha. Tamam. Contayı al gel. Oho usta, bu gözlerin hepsi.
Baksana şu dökülen.
Bunların hepsi su almış.
Hikayeler
Su deryası olmuş bu.
Komple su lekesi.
Aynen.
Çevir bakalım hadi.
Su lekeleri şu sarılar. Piston üzerindeki gördüğümüz şu sarı kısımlar su lekesi oluyor.
Aynen.
Yani her yerinden su almış. Demek ki genel bir şey. Soğutucu patlak olmasın bu? EGR soğutucusu.
Eğer iptal de. Abi oraya da şittik ya.
Borularda ıslaklık yok değil mi? Bence çok fazla silme. Bir dur.
Benim de
Bak Ali çatlak var mı diye bakıyor da.
Silme ki belli olsun.
ben çatlağa bakıyorum abi.
İşte dur. Bekle. Bekle. Abi Honda daha yeni ya.
Nokta yeni yapılıyor canım.
Yani sıfır daha yeni yapılmış.
Ya.
Honlar bile daha yeni yağ honları. Dördü de eşit şekilde su almış bunlar. Değil mi? Contada bir şey var mı Kadir Usta? Evet, anlamaya çalışıyoruz. Hararet yapan kedimiz bu. Şu antifriz koyulmamış olan. Şu demir parçalara bakıyorum da onlar da yok.
Onlara var ya şuralardan hava tuttuğumuzu attırır da.
Değil mi?
Devirden çok ya. Benim var ya şey korku. Çatlak ayrık mayırık bir şey var mı ya?
Al şurada bir tanesi.
Ne?
Gördün mü dipte, gömleğin dibinde?
Hani?
Al abi şurada.
Ufak parça ya.
İçeride.
Var mı denkten parça aşağıda?
Bizim aldığımız zaman.
Var var, bir tane var burada.
Abi onlar o kadar şey etmez de. Abi o aramızın.
Ama o plastik parçaya benziyor usta.
Saç oldu ya saç.
Buradaki plastik. Burada yok.
Bak şimdi.
Burada da yok. Burada da yok. Şunu şuraya salsana be.
Usta ne yapan sen her yere bir şey sok.
Sal. Oradaki plastik parça usta.
Lastik mi şey mi?
Plastik oradaki parça. Ne alakaysa oraya plastik parça girmiş.
Ha, bir tanesi. Dur dur getir getir getir. Bloğun içinden çıkan
Ferhat
Devir pervanesi.
devreyimiz saç pervanesi şey.
Bir parçası budur. Kaç tane? 5 tane lazım değil mi?
7 tane dedin ya.
Gerçi bu şey değil.
Yuvarlağı da yuvarlak değil, yuvarlağı o.
Bu farklı. Bu çemberi.
Çemberi o.
Yani. Sen hemen lap diye çekme. Sakin. Oraya hiç sokma.
Abi siz çapak mı istiyorsunuz?
Az bir dur, dur ya.
Şimdi hepinizi buradan dağılır da.
Az bir dur ya.
Yakın bölgelere bak bence.
Hadi sakin ol. Öbürü ta arkadan çıktı. Yakın bölge diyorsun da. Al bir tane daha.
Tamam da suratıma tutman şu ışığı ya.
Bu ikinci parça. Ver bana.
Hararet mi yapıyor yine bu?
Araba çıldırıyor. Normal burada bir şey basınç şeyden tahliyeden bir şey atmıyor. Yola çıkıyorsun. No 90'da tam 90'a geliyor.
Usta burada parça var diyorum sana.
Bir sıkıştırıyorum.
120.
Şu ışığı bir alsan eline.
Büyük. Büyük abi.
Bir sıkıştırıyorum.
Dur dur dur. Az bir dur lan. Al hepsi burada abi.
Hazine. Yarısı burada. Ne de hepsi lan?
Hepsi burada. Hepsinin yarısı mı?
Yarısı burada. Yarısı abi.
Eder mi ya onu?
4 tane. 1
Yarısı abi. Daha nerede bu?
Eder mi ki?
2 3.
Getireceğim onu şey, gömlekten kenarda bir sıkıntı olmaz.
Durun abi. Ben onu plastik sandım. Niye biliyor musun? Hepsi üst üste gelmiş.
İşte o da.
Kalınlaşmış, o yüzden plastik dedim ben ona ama değilmiş. Çünkü sac ince, baktım orada bayağı bir kalındı. Al usta.
Evet, bir tane düştü.
Tut usta.
Oğlum ben icabından şey yaptım.
Tut, tek elim meşgul.
Ve ben tutamla elimi yıkıp bir de yıkadım biraz. <laughs> Hadi elimi tutuşunu.
Şimdi birinizi alın da. Siz ne kadar hayırsızsınız.
Ya ne kadar naziz.
Bu bir.
Benimkinin elimde belli olmaz mı ya?
Bir tane daha al. Abi saysana kaç oldu?
Ne bileyim abi ya.
8.
4.
Ama kağıt gibi kalmış da bu kağıttan da.
Saç çekiyorum, sütü olacak ya.
Abi hepsini aynı yere toplamış ya. Baksana şuna.
Abi böyle döndüğü için oraya atacaklar.
Al onu da Ali.
Yakın yere atmış köşeye.
Şuraya biriktir. Öbür aldığını da buraya at.
Attım ya lan.
Şunu da al. Küfür yok. Küfür yok.
Gitti galiba aslında.
Gitti gari yeter gari.
Yo yo daha var. Ben öyle hissediyorum. Bir tane düşürdüm çünkü. Onu da bulmam lazım. Kadir Usta lap lap çekti, onun için gelmedi onlar.
Aldın ya la.
Sakin ol usta dedim. Yani videoyu bize illa artı 18 yaptıracaksın usta.
Usta.
Evet.
Bunun şeyine de bakacağız mı? Yağlanması olan mı?
Biraz bakalım.
Ya lambası bunun karteri açıp süzgeci temizleyelim ya.
Motor yeni yapılmış işte.
Yeni yapılmış. Motor yeni yapılmış da.
Abi tamam işte yeni yapıldı.
Kapağı bir kontrol etsinler.
Elindeki jetler de çıkarsa ne yapacağız?
Ne kadar sıvı conta varsa dibe indi demek ki. Yeni yapılmış ama. Ya ne kadar yeni yapılmış bu, çürümüş ya.
Ya şimdi bir şey söyleyeyim.
Eskisini de aklarsa ne olacak oğlum?
Saç, antifriz yok, bir şey yok abi, saç, saç, saç.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Sevdayım saç.
Yani motorun içinden çıkana
Aslan sen de.
ben bile inanamıyorum.
Sen de şeyini çıkartmışsın. Abi bunu var ya, şurayı temizleyelim.
Tamam bu kadar diyorsunuz yani.
Şuraları temizleyelim.
Temizleyelim yani olsun. Hadi hadi yeter hadi hadi.
Şuraları temizleyelim.
Evet, çürüyen devir daimin parçalarını bloğun içinden çıkarmış bulunuyoruz arkadaşlar. Ama ben öyle zannediyorum ki yine hala bir şeyler vardır.
Onu.
Bunu detaylı ters çevirip bakarız artık. Motoru yeni yapmışlar.
Yani çok fazla olmamış yapılalı.
Benim suya mal oldu oğlum. Tamam ver lan. Oğlum elim batık açmaya açamam, batar la batar.
Yine de hala bakıyorum, kontrol ediyorum. Bu suyu niye almış sence Kadir Usta?
Ver abi, ben açarım ya.
Kadir Usta, senin yorumun ne abi? Niye almış bunu?
Bakacağız. Kapak mı çatlak? Neden çatlak? Bakacağız. Kapağın çatladı komple.
Ver hadi.
Beter olacak.
Contada ne gözüküyor?
Bir şey göremedim ya.
Contada herhangi bir şey gözükmüyor ama genel bir sorun var bunda. Araştıracağız, bakacağız arkadaşlar ve devamında sizlerle paylaşacağım ne çıktığını. Şöyle yani farklı bir video yapacağım çünkü telefondan çekiyorum şu anda. Onu yapıştıramayacağım. Büyük ihtimal ekleyemeyeceğim montaj programı olmadığı için. Bu videoyu bu şekilde atacağım. Ve devamını ayrı video çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.